Cumhuriyet sevgisi kalbinde hiç sönmeyecek bir ateş olarak yanan herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bugün tüm özel günlerin arasındaki en güzel gün. Bağımsızlığın, özgürlüğün, aklın, bilimin ve çağdaşlığın doksan dokuzuncu yılı. Bu gece yaktığımız bu ateş aslında kalplerimizde yanan Cumhuriyet ateşinin yansımasıdır. İçimizdeki Cumhuriyet ateşi her daim var olsun. Bu kalabalık gösteriyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında şampiyonluklar en çok da bize yakışacaktır.